Küçükken Şeref amca verdi.
He.
Şeref amca.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle varız. Nilsu'nun altın kurumuş slime'ını deniyoruz. Altın kurumuş bir slime. Ama çok esnek kaynağı. Biraz sert. Ama çok güzel. Bakın şöyle. Altın slime. Bakın sarı anlayacaksınız ama şuradan altın slime. Nilsu'nun bebekliğinden mi sakladı bunu?
Evet.
Bebekliğinden sakladı. Bir oyuncak. Neden kamera böyle? Ben cips yiyordum. Öyle tembelce oturup cips yiyoruz. Bunu suyla eritelim mi?
Evet.
Suyla eritelim mi? Bir dakika geliyorum.
O olsaydı inan bana ben buraya gelmezdim.
Ahlaksıza bak. Rezil olabilir böyle be. Ayarsız. Gülben. Gülben aç şu kapıyı, çok fena olacak. Kıracağım her kapıyı.
Doruk bir tane daha ilginç bir şey göstereceğim bak. Bu ne lan?
Bu da hamur.
Bu da başka bir hamur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bunu ıslattım biraz. Böyle göstereyim. Islata ıslata. Kurumuş bir slime. Bu 5, 6, 7, 8 senedir. Nisu 8 yaşında zaten.
Al bakalım buna da gösterelim.
Baksana şuna.
İki tane var arkadaşlar.
Kokusu çok güzel.
Kokusu iğrenç. <laughs>
Bak şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Minik minik.
Şöyle. Vıcık vıcık.
İyi misin? Ne oldu?
Ananı sikeyim. Ay
İyi misin Doruk?
İyiyim. Şuna bak bak.
Hamur ama yeme onları.
Ay tacım.
Zehirli.
Bak bak. Elleyeceğim bak bak.
Evet.
Elle sen. Şu yanıma gel Nisu. Klip çektim bugün arkadaşlar. Ama bir sıkıntı oldu. 1 Şubat'ta yüklenecekti. O yüzden bekleyin 1 Şubat'a kadar. Biraz erken geldi zaten. Bakın şöyle çıkartıyorum abi. Bakın. Garip koku.
Şöyle ikisini de gösterelim.
Vıcık vıcık.
İkisini de gösterelim şöyle.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Ay çok kötü ya. Bu çok kötü. Bunu da yıkayayım mı?
<laughs> Yıka istiyorsan.
Bunu da yıkayayım biraz.
Bak bunun adı böyle.
Böyle şöyle göstereyim. Bilenler yoruma yazsın. Bilenlere hediye vereceğim. 100 aboneye ulaşırsak ama. Neyse gidiyorum.
Tek itibarım benim. Sen ya da hiç. Çünkü ben böyle biriyim Naci.
Şöyle
Nisu. Bu eriyor.
esnek.
Ben hiçbir şey yapamam.
Eriyor bu yalnız suda.
Aa! O slime geliyor. Slime'ını unuttum.
Su geliyor yalnız baksana.
Arkadaşlar bakın içine su koydum.
Benim
Geridi.
Yeni seri bir de slime serisi. Bakın şuna.
Fazlansa da
Şuna bakın ya. Annem görürse ne yapacak bizi?
kirlense de tamam.
Ay.
Ben ne yapacağımı biliyordum kanka.
Altına ne diyecek?
İntikamınızdan
Temizliğini sakla.
Altına bak altına.
ananı sikeyim.
<laughs>
Ay bu ders. Şimdi karıştırıyoruz.
Galiba bundan biraz eklemeliyiz. Slime'dan.
Bence de çok kurudu. Ay çok kurudu be. Arkadaşlar bunu kurumaya bırakıyoruz biz. Biz bunu düzle.
Kapağını kapat öyle kurur.
Sen de geliyorsun sokağımıza.
Kapağını kapattım arkadaşlar. İçinde bayağı bir su var yani. Şöyle göstereyim.
Wow, bakın.
Düşelim ne olur.
Yes! Slime challenge.
Sana ortalığı vermeyelim.
Bunun ikincisini istiyorsanız ben kırtasiyeye gideceğim. Eve geri döndüğümüzde tabii.
Gizlice buluştuğumuz o parktan başlarız.
Sonra da slime videosu çekeceğim.
İneriz oradan sahile.
İkincisini. Tabii güzel bir like gelirse, bir 10 like gelirse.
Beyoğlu'na çıkarız.
Bakın bununla ip atlama yapabiliriz.
Sonra sahaflara gideriz.
İleri geriyi pek sevmemişsiniz. Biliyorum ben de pek sevmedim. Ama yapmak zorundayım.
Para ve yetki tenekeye iyilik alırım sana. Yine.
YouTube'da
Oo. Doruk bunun tadı çok iğrenç ama.
Al kitabı derim.
lan niye yanıyorsun?
Hı?
Vlog çeker salata yersin.
Hikaye olursun.
Nisu'nun kanalında bir de Nisu'nun kanalında bir video var böyle.
Sen yalan olduğunu bilirsin. Ama yanlış bile yaparsın.
Ona dedim ki diss şarkısı yap. Kuzenim diss şarkısı yap yazdım. Versene be. Kanka.
Yapamam artık.
Ver kanka.
Böyle esnet, çok esnet.
Bak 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 şuna bak kanka gelirsin yara. Şu kuruyacak böyle.
Doruk'un arabasını da gösterelim mi?
Ama pili yok.
Şöyle bir araba ve kumanda.
Çok taktı ya.
Annem geliyor, annem geliyor.
Nerede? Slime videosu çekiyorum.
Diğer slime'a su ekledik biraz. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Bak şu anda göstereyim. İçinde full su var.
En mantıklısı Hande. Ikea'dan daha uygun ve daha kullanışlı.
Aynen. Ikea'nınki hadi günü kurtaracak ama hem pahalı hem de kullanışlı olacak ya.
Slime challenge dedim bana.
Aynen.
Doruk bak.
O ne? Çok güzel ya.
Sen onu bana tam o tatlı
Bilmiyorum. Şunu da
Lan.
başlığından böyle ölçersen başlığın boyunu.
gösterelim mi? İlginç bir şey.
Hmm.
Çünkü başlık kadar ya genişliği.
Başlıktan ölçelim.
Aa, kırıldı.
Al bakalım göstergeden yası.
Fotoğraflarımızı yayınlamışlar.
Kim?
Bu ne?
Şey,
He he. Hemen koymuşlar.
Duygulandım.
Doruk bu ne?
tabii hepimiz maskeli olunca
He. Şey,
Bak iki tane oldu.
şimdi şey daha gelmedi.
İki tane vardı, bir tane oldu arkadaşlar, bakın.
Gelmedi tam daha. Benim Baha, Elif,
hı hı.
Şuna bakın be.
Hediye, Serpil.
Şimdi pokus pokus iki oldu.
Serpil beraber.
Aynen biz buraya geldik.
Başak'ı da alaydınız.
Güzel sihirbazlık numarası. Bu yapışıyor mu?
Ayşe değil Başak.
Yapışmıyor.
Ayşe'yi mi? Ha,
Şimdi asıl önemli yere geldik.
Başak şu Ümran Hanım lise 1 yönetiminde bizim doktora yapıyor o hem şeyde Manisa'da doktora yapıyor.
Bakın şöyle göstereyim. Emmiş mi?
Bizim yönetim derslerimizi onu aldık biz geçen yıl Amerika
Bakın slime'a.
He.
veriyor bize. Kader Hoca.
Arkadaşlar bunu size hediye ediyorum burada Nisu ile birlikte.
Ne kadar şaşırdı değil mi? Fark ettin mi Kader Hoca'yı?
Aynen aynen. Sadece karnı vardı zaten adamın.
Nazan Hoca işte bu da.
Nisu sen bir çekiliş yapacaksın.
Serpil.
Nisu sen de bir çekiliş yapacaksın.
Kızım bak pizza
Serpil.
Hayır.
demiş ya da ellerini yıka,
Ha,
Serpil
pizza demiş.
Arkadaşlar şu iki bardağı
biraz şey çok şey gözüküyor daha
yaşlı.
eğer 100 abone gelirsek şu iki bardağı çekiliş yapıyorum ve Nisu'nun kanalına abone olun.
çok biraz yarım yarım olmuş.
Bu iki bardağı almanız için bu havuç, kova
Hı? Dokan ya
Doğru.
ve iki bardağı almanız için gerekenler ben 100 aboneye ulaştığımda bütün videolarıma abone olun,
Değil mi? Şu havuç da daha iyiydi. Niye böyle oldu? Neyse. Nazan Hoca mı? Kader Hoca doçent oldu.
Vallahi Kader Hoca bölüm başkanıymış şimdi.
like atıp kanalıma abone olacaksınız ve Egemen Dağ kanalında Nisun kanalına abone olacaksınız.
Nazan Hoca'nın hiçbir şey yok ya o da. Evet, kıyamam ya ben. İyi ki Nazan Hoca diyor Hande.
Ve çıkarmadım size.
Kader Hoca da iyi.
Egemen Dağ yazın bir de.
Egemen Dağ, Nisu Dağ değil. Aa! Kafanızı çarp.
Oo, ayağım acıdı.
Ey, tadı slime gibi.
En baştan söyleseydim keşke her şeyi.
Bak şimdi biraz ıslanıyor.
Çocuğum var deseydim. Anlatsaydım bugünkü gibi.
Bu da slime aslında. Bak slime.
Sen yiyelim yoksa hiç tadına bakamayacağız.
Ama sulu slime. Benimkini yeme. Ha, benimki değil.
Yedim ya.
Oo, senden bir sürü oldu.
<laughs>
Hey, o benimki mi?
Evet.
Ya anne.
Annenden mi sakınıyorsun malını?
Bir şey var. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Slime videomuzu umarım beğenmişsinizdir.
Bak onlar yerlere bir giderse anneannen slime yapar size.
Hadi güle güle.